Oğlum boş ver ya. Burada fark tutmaz sana ya.
Lan ne oluyor lan?
Sansar
Şş, ne biçim konuşma?
Kim lan o?
Ha? Ya oğlum bu girişi yapamadım yine ya.
Granus atmayacağız abi.
Olur olur. Yeriz.
Abi sen bu aralar pub oynamazsın.
Çavani başladı lo. Eskurba.
<laughs> Ne diyorsun oğlum, yapma öyle şeyler. <laughs> Nasıl oynamam? Oynuyorum ya. Aa, ayıp ediyorsun bak. Ananı avradım.
Ben Komiko tanımıyorum abi.
Os. Bak yine başladı ya.
Ben Fukamuka tanımıyorum ki abi.
Ya dün var ya. Canlı yayın beni engelledi.
Allah. Dur lan şuradan bir şeye bakacağım.
Ben Fukamuka tanımıyorum ki abi.
Şimdi sokacağım Fikon'a da. Bak yine başladık. Sana da.
Oynardın da çok oynamazdın.
Ha, artık buraya geçtik be. Biraz burada takılalım sonra geri döneriz. Oğlum benim ayarlarımı yapmam lazımdı.
Aykut.
Heh efendim kuzen.
TikTok'ta şimdi sövünce ne ceza mı yiyordun, ban mı yiyordun, neydi?
Yok mu oğlum ya, ne cezası ne bana. Öyle değil o ya.
Hayır şeyden şimdi bu geçen sen bilirsin bir tane lavuk.
Dün akşam.
Bir sözümü kesme lan, konuşayım dur.
Ha tamam hadi konuş bakayım.
<laughs>
Biliyor ya.
Oğlum.
Bir tane lavuk var ya kanka, manitasıyla şeye çıkıyor. Adam götünü götünü her şeyini açıyor anasını satayım. Ona bir şey olmuyor, sana nasıl?
Tövbe estağfurullah.
Abi yani Aykut abi doğru söyle. Ben burada şimdi Enes abiye hak veriyorum. Doğru ama.
Sen de mi açacaksın? Ne yapacaksın?
Karıyla çıplak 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 yatıyor abi. Bize niye bir şeyler oluyor? Ben anlamadım. O TikTok'un ayarlarıyla oynamak lazım abi.
Ben de onu bilmiyorum bak.
Yani ben anlamadım.
Ben de onu anlamıyorum.
Uçuran kanca kiti ne oluyor?
Ulan altı üstü bir dıt diyorum. Hemen engels.
Bak.
Yok işte yayınızda mı kısıtlama mı varmıştı? Falan fıştı fıstı fıştık.
TikTok. Sen kimsin ya?
Aa, ne güzel konuşma lan.
Sen kimsin kardeşim?
Oo, ne oluyor lan?
Sen bize bana atarsın.
Ay kar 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 kar.
O bana atana söyle abi. Onu bulacağım.
Balatan? Banatan.
He bal. He balatan.
<laughs> Balatmasın ha.
TikTok.
Adam geliyor adam.
TikTok neden bana man yaptın man?
Adam geliyor adam.
Enes abi, Enes abi attı abi.
Kanka dur şuradan bir tane dürbün almam lazım.
Üf. Adam var adam.
I'm out. Need ammo. Marked an open door. Marked an open door.
Ayıpsın abi, ben varım burada ya.
Sal bana sal. Git lan, botmuş o.
La gitsene. Hadi al. Biraz gezdirsene. Şu ayarlarımı ayarlayayım ben ya.
Gel abi. Gezdireceğiz de abi Enes abi alalım.
Hadi al bakalım, ben bir 2-3 ayar yapmam lazım. Bak hadi ya. Aa, adam mı var lan? Oğlum ben başka bir ayar yapıyordum. T burada, okey, Y burada. Demek ki başka bir şey yokmuş. Dur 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 dur, bas. Benim oradaki öldü mü? Ölmedi.
556 ver bak.
Ay, abi 556 al 24 tane attım.
Heh.
Abi benim niye dürbün yine bas şey oldu ya.
Ne oldu? Ha, buraya 4 attım.
Gel abi gel 4'ü ne yapayım abi ben? 4 mü kullanıyorum abi ben?
Bilmem, belki bir kullanırsın. 6 kullan, 8 kullan.
Komiko ben tanımıyorum ki abi.
Hoş geldin yar. Arzu Türkan hoş geldin. Görürsem yazar söyle ya.
Hoş geldin Arzu.
Şimdi nereye gidiyorsun, nereye? Oğlum kasıyor, nereye gidiyorsun?
Kasıyor abi.
Girme buraya. Bak uzaktan uzaktan mıhlayalım işte. Sen niye giriyorsun buraya ya? Ya çocuk.
Abi yakın fight yakın fight. Ne abi o öyle yok uzaktan.
İçimizden geçecekler. Dur bari şarjörü yenilelim de. Kartımız geldi mi? Kart gelmedi daha.
Gel abi. Gelir birazdan abi şey yap çok dert etme. Aa al abi bak M24 buldum ben burada.
Sal bana.
Aldım abi ben.
Tamam, ben sana kar atayım.
Yo abi kar ne abi kar.
Karımda kamufle şey.
Sen desen ki bana M4 atacağım falan.
Al M4 var oğlum, atayım, ayıp ediyorsun ya. Al bak.
Gel abi.
Ya buraya bıraktım. Sana mı geleyim? Lan mal, ben sana M4'ü bırakırsam ben neyle oynayacağım? Aha.
Abi adam mermi yedi.
Allah kabul etsin kardeşim. Bu nereye gidiyor lan? Bir de buna basalım.
Abi ben vurduğumda işaret atıyor adama.
Evet.
Size gelmiyor mu işaret? Aa bak abi adam tek tek atıyor.
Geliyor. Bir daha bir info ver lan.
Bak abi adam burada.
Marked a location. Location.
Baydım abi Hamza'yı almaya gidelim abi hemen ikili.
Hadi gidelim, hadi bas bas bas. Sadece explodo. Kuzene bak sen, kuzene bak.
Helal abi Enes abim benim be.
Nasıl bir yıkama yağlamalar.
Abi burada kaç tane kill var? On eman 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 eman.
<laughs> Oğlum.
Ha bu killer nedir?
Al gel, burada M4 var, gel.
Ben buldum abi M4'ü.
Oğlum buraya ne olmuş lan böyle?
Abi işte ben de ondan diyorum ya eman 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 eman.
<laughs> Aa çok iyi loot var burada. Katana al katana.
Ben Fukumoka tanımam ki abi. Ya abi katana bir işe yaramıyor ya. Square Blade.
Molotof al.
Bende var.
Sis alacaksın.
Aha abi biri paraşütle indi.
I got supplies. I got supplies.
Oğlum bana lazer lazımmış lan. Dur lan dur. Şuradan bir lazer çözeyim kendime. Allah ha.
Watch out.
Aykut abi adam burada bir yerde.
Watch out.
Gelin abi. Rushlayalım. Tek başına paraşütle indi ya. Hallederiz abi.
Dur be oğlum.
Bekle.
Sen neredesin?
Ya buradayız.
Marked a location.
Yoldayım abi.
Marked a location.
Adam nereye indi?
Ana drop inmiş lan.
Drop mu?
Aha abi adam buranın çatısı. Konteynerin çatısında. İki kişiler.
Evet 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 evet. Oo. Kamfile kamfile kamfile. Nasıl çıkacağız yukarı? Şuradan çıkıyor mu?
Ben gel abi ben sana şeyini göstereyim.
Oğlum onu.
Allah kahretmesin diye burada.
Aman abi.
Neredeler lan? Gördüm gördüm.
Vurdu beni.
Enes kal orada, Enes kal orada.
Abi ben Enes abi dedim ya zaten adam orada diye.
Oğlum aşağıda vurdu beni adam.
Yok lan yukarıdan vurdu manyak.
Aşağıda mı?
Baba bana bakıyor.
Abi aşağıdan vurma şansı yok.
Emin misin?
Hop baydım onu.
Aferin lan.
Hamza.
Oğlum bu Hamza.
Gel böyle gel buraya gel. Dibe gel dibe. Canım yok. Canım yok. En acilinden kit basma. Osman adam çatıda biliyor musun canım?
Adam var, adam var.
Nerede var abi?
<laughs> Yok oğlum aldı işte adam çatıdaydı ya.
Burada başka adam yok abi.
<clears throat> Esma hoş geldin. Yakaladık.
Geldin Esma.
Ya
Katana kılıcını kalkan olarak kullanabilirsin.
Lan burada adam lan.
tabii efendim yaparız onu.
İçeride.
Adam içeride.
Abi
Oğlum adam burada mı lan? Gel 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 gel.
ne biçim ses abi o?
Kimin sesi lan?
Helal abi. Gelin abi gelin gelin gelin. Arabamız var abi gelin buraya.
Ay Osman diyorum ya. Senin ismin neydi? Enes. Dur sal bana o adamı. O adamın içine mıhlayacağım ben.
Abi ben alayım ya. Kill kalmadı.
Ya yok be oğlum ne kil kalmadı ya. Yam yam gibisin. Al arabayla ezdi köpek.
Ay.
Nereye gidiyor? <laughs> Gel buraya. Daha beni al beni al.
Gel abi gel sen abi.
<laughs> Bindim.
Aykut abi ya.
Ha tamam hadi bin gidelim.
Beni al. Al beni al. Beni al.
Beni almadın beni.
Koca istiyorum.
Aa hocam mı istiyorsun?
Koca istiyorum. Gel beni al. Gel beni al.
Oğlum drop'u almadık.
Gözünü sevdi. Tamam abi burada yeni drop'a gidiyoruz işte biz de o yüzden.
Fena kasıyor.
Yeni mi drop?
Evet abi bende de biraz kasma oldu.
Charger'ları yenileyin charger'ları.
Lan Veys. Oğlum tam
Oğlum İsmail gene yok ya.
Nasıl düşman yokmuş ya? Aha.
İsmail diyorum.
İsmail.
Bizi attı abi. Bizi çağırıyor.
Oğlum Galatasaray maçı var ya.
Diyor ki ben buradayım gel diyor.
Ne?
Galatasaray maçı var ya.
Aykut abi gördüm adamlar önümüz.
Oğlum o kadar seri gidiyorsun ki tarayamadım adamları. 2-3 değdirdim. İn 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 in.
Atla abi o zaman. Aha eve girdi abi biri.
Marked a location.
Evet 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 gördüm. Anam anam anam. Oo. Adam burada lan.
Marked a location.
Yere yattı Osman.
Abi öldürt kendini, öldürt abi kendini çünkü süremiz var. Süre bitmeden ölmemiz lazım, aşağı inmemiz lazım. Öldürt Aykut abi kendini.
Öldürmüyorlar ki ibneler. Ya bota gitti ya.
Abi <laughs> gitsene adamları vurdursana kendini.
Gel öldürsene. Lan adamın dibindeyim.
Çatıya iniyorum.
Ha tamam öldürdü beni ya. Abi vicdansız.
Abi direkt adamların olduğu yere doğru çatıya atlayın abi orada.
İnme inme oraya. Ora nere lan?
Bu sefer de GTA'yı mı bıraktın?
Yok ya GTA'ya devam. Onu arada açacağım. Osman ora mı iniyoruz? Siz inin ölmezseniz ben de geleceğim. Hop. Direkt çatıya mı in diyorsun?
Abi o ne demek?
Oğlum var lan benim.
Bir get boy. Osman 2-3 tane yedirdim de. Bilmiyorum öldü lan. Öldü lan. Enes de öldü lan.
Sen ölmedin mi?
Yok.
Abi Enes abi ben senin hakkını savundum abi. Ben elimden geleni yaptım abi. Aykut abi yine geçti köşede pusuyordu abi. Ben gördüm her şeyi.
Lan şey. <laughs> Nerede gördün lan? Oğlum ben yeni indim ama inerken 2-3 tane sıktım adama.
Ya abi bırak abi bu ayakları ya.
Ama yemedi.
Enes abiye gerçekleri söyle abi.
Sen bu adamın tekini içeride öldürdün değil mi? Bak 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 yatmış loot yapıyor.
İkisini de içeride öldürdüm abi, nasıl tek?
Let's fight together. Fight together.
Let's fight together.
Together.
Anam.
Oğlum bu maçı.
Kuzen. Kuzen yayına gel de oradan şey yap la. Pikle yayını pikle. 2-3 şey yap. Ha benimki kutu bu ya.
Olan Enes abime oldu ya. Olan Enes abime oldu ya. Böyle bir saçmalık yok.
Alo, alo, ne diyorsun lan?
Tamam. Altansıp beğendik
Geldi
Hep senin yüzünden abi.
amca.
zaten yayına geldi.
Enes abim gitti senin.
Uzatma lan.
Enes abim benim.
Enes abim benim be. Ah be abim be. Osman oyun mu koptu lan? Kuzen.
Yo abi ne alaka?
Bir arada paylaş, beğeni yapsana, bir şeyler yapsana hadi adamsın.
Anne bilmiyorum.
Osman ne yapıyoruz Osman? Hadi gidelim.
Benim merak ettiğim bir soru var.
He kardeş. Ah yine başladık. O ne lan Osman, ne yaptın sen öyle?
Abi bence bir oyuna başladığında bırakmayacaksın, yoksa pişman olup bir daha başladığında oyunu unutuyoru.
Abi oyunda kanca var ya. Örümcek adam kancası.
Nerede var o kanca? Bizde niye yok?
Kızlara ayak numarası sorulunca neden kızıyorlar?
İnsanlara bakıyorsun abi. Sizde yok abi. Her yerde bulunmaz.
Ne bileyim.
Araba bulmamız lazım abi.
Altansıp beğendik amca.
Adamsın QR ejma. Osman sen uçup gidiyorsun bak, seni splayacağım şimdi sana.
Abi drop da önümüzde ne güzel ya. Aha.
Ananı avradını. Oğlum tek adam kalmış.
Evet abi ben de ona şaştım ya zaten.
Victory belongs to us.
Osman, Enes nerede?
Enes abimle geldi abi.
Enes kulenin üstündesin. Oğlum git ya, kızların yayınlarında onlara sor.
Abi
Kızlara sorunca kızıyorlar, hem cinsine geldim ben de sormaya.
Ben nerede bileyim? Hem mi cinsin?
tamam.
Ne zaman kapatıyorsun? Osman çıkıyor musun sen?
Altansıp beğendik amca.
Abi sigara içip gelsem aslında güzel olur.
Yeter be kardeşim. Bu ne sigara şeyiymiş be.
Abi ben yeni geldim ya.
Ben de yeni geldim. Hadi git hadi git. Ben de kutu açayım bari. Ne yapayım?
Ne oldu ya?